Merhabalar, bugün Legends of Runeterra oynuyoruz. Size bombacılar adını koyduğum bir desteği göstereceğim. Öncelikle seçmemiz gereken şu 7 manalık büyüyü geçiyorum. 4 manalık Jinx'i de geçiyorum. Çünkü elinin boş olduğunu göremeyecek uzun bir süre. Şimdi bu desteği size bir anlatayım. Desteğin özellikleri şunlar. Destede yapmanız gereken şey şunları oynayarak acemi infilakçıları rakibin Nexus'una hasar vermek. Maytapçı var elimizde. Maytapçının yaptığı iş ise, burada mecburen pas geçiyorum çünkü atabileceğim bir şey yok. Maytapçının yaptığı iş ise yaptığım bütün büyüleri fazladan vurmasını sağlıyor. Örneğin barut fıçısı çağırıyorsunuz. Rakibin adamına bir vuruyorsunuz. Vurduğunuz Nexus'a sekiyor. Bu yönden çok iyi. Pas geçiyorum. Çünkü yapabileceğim yine bir şey yok. Cidden çok eğlenceli bir deste. Ama destenin kötü bir yanı var. Eğer erkenden oyunu bitiremezseniz kaybediyorsunuz.
İlk büyük görevim.
O yüzden canlı bomba gibi bir şey bu deste. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Benden kart çalması kötü oldu. Bu büyüye gerçekten uyuz oluyorum. Beni çok iğrendiriyor bu büyü. Elimden bir kart seçeceğim. 4 adet kopyası. Maytapçı'yı seçiyorum. 4 adet kopya benim işime gerçekten yarayabilir. Turu bitirelim. Şimdi barut fıçısı çağıracağım. Barut fıçısı çağırdığımda yaptığım büyüler fazladan vuracak. Bunu da saldırmaya oynadığımda rakibin Nexus'una 2 yerine daha fazla vuracağım. Bakalım kaç vuruyormuş. Fazladan bir hasar verecek. Yani 4 vuracak. Barut fıçısını yok etmez herhalde. Bir şey yapmaz. Öl falan atmaz. Düşünüyor şu anda. Evet.
Fitili yak.
Saldırıyorum. Nexus'un hasarını 4'e çıkardık. 4 demek yiyecek. Bunları da indirebilirsem, Maytapçıları da indirirsem öldürmem çok kolay olacak. Artı 4 veriyor çünkü gördü o. Nexus'a böyle gireceğimi biliyor. O yüzden bunu öldürmek istiyor.
Umarım işe yarar.
Bir sonraki hasarda. Ama benim elimde bunlardan daha fazla var. Özellikle Miss Fortune var. Miss Fortune'u koyduğunuzda savaşan herkese vuruyor. Gerçekten ortalığı dağıtıyor yani.
Nereden bulduğumu değil, kaç para olduğunu sor.
Yağma yaptı. Ada dümencisini çağırıyorum.
Rotamızı okyanus çiziyor.
Jinx'i çağırıp öldürmek istemiyorum çünkü.
Evet, bu turu pas geçeceğim. Çünkü gerek yok saldırmama. Sıyrılganı mı çağırsam, Maytapçı'yı mı çağırsam? Şu anda elimde büyü yok. Şanssızlığım orada. Elimde bir büyü olsa işe yarayacak bir şeyler yapabileceğim ama yok. O zaman Jinx'i indirelim.
Baş başayız kılçık.
Jinx'in ilk saldırısıyla birisini kesebilirsek en azından dayanmış oluruz.
Bir de bunlar var.
Sonraki yapacaklarımız için bizi rahatlatmış olur.
Denemeden uçamazsın. Vay, harika.
Bunlarla direkt saldırırsam bu ölecek. Bu kalacak. Ama yine de saldıracağım. Canı yesin.
Beni geçemezsin.
Fazladan demet çıkarmış olalım. Şimdi Jinx'e gireceğim. Bu sayede benim için daha kolay olacak. Ya savunacak ya da 4 demeç yiyecek. 4 demeç yerse benim de işime gelecek. Kehanet Şahin'i attı. Benim için bir şey fark etmiyor. Tekrar saldırıyorum. Bunu savunmaya bırakacağım. Ölmesini istemiyorum. Bir sonraki elde çünkü ölmesi gereken bazı şeyler olması gerekiyor. Turu bitirelim. Ne kadar çok çıktı termolojik ışık ya. Ne yapacağım ben bu kadar termolojik ışık? Termojenik.
Ah, öldür ileri.
Maytapçı indirmem gerekiyor ama indiremiyorum şu anda. Sıyrılgan da benim kafama vuruyor. Şimdi Maytapçı indirelim. Bir sonraki turda büyü gelirse kullanacağız artık.
Bir hayalle büyük hasar.
Başka da yapabileceğimiz bir şey yok şu anda.
Ne haber ben? Oha, bir dakika.
Umarım güzel bir büyü gelir yani artık. İki rastgele tesir kazanalım. Elinde çek var. Birimizi çekecek. Gerek yok. Zaten çok gereksiz bir sürü büyüm var. Bunu öldüreceğim direkt. Eğer bir şey basmazsa o ölsün de en azından aradan çıksın, onunla uğraşmayalım. Hala 5 manası var. Tekrar oynadı. Bu sefer can çalmalı. Ama en azından bir canı var. Ölecek yani. Bunu niye sersemletti şu anda?
Niye boşuna kullandığını hiç anlamadım. Yine elimde hiçbir büyüm yok. Bunu indiriyorum.
Vay canına.
Çünkü başka seçeneğim yok.
Evet, uçuyorum.
İlk önce şununla gireceğim. Sonra da birlikte. En sonda yağma kazandığı için testere kasabı indireceğim. Evet, Jinx öldürmesi harika oldu. Süper. Ne olacak şimdi? Düşünüyorum.
Hep ileri.
Bununla savunacak. Bunu da termojenik ışın atarız artık. Başka yapacağımız bir şey yok.
Beni denize gömün.
Umarım güzel olacak ya. Bakalım. Hop. Bir tane vur kafaya. Bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten şanssız ya. Nerede bir Miss Fortune falan yok mu ya? Hiç. Boşa yani şu anda vuramıyorum. Miss Fortune falan olsa çekemedik. Şu an yağma yaptık. Çeksem +1 +1 kazanacak. Ama bunu da öldürmem gerekiyor. Bir sonraki tur bana girişecek. Bunu savunamam. Bir tanesi garanti ölür. Ki bunlarla savunmak istemiyordum ama başka seçeneğim yok şu an. Nasıl yapalım? Onu mu öldüreyim? Öldüreyim ya. 6 hasar çok fazla. Bunu öldürmek zorundayım. Yağmayı da artık dayanabilirsek sonraki turlarda yaparız. Zaten bir sıyrılganım var. Bu bunu alır. Bakalım nasıl olacak ya. En güçlü düşmana kırılganlık kazandırır. Buna kazandıracak. Ben ne yapayım bunu? Neyime yarıyor? Hiçbir şeyime yaramıyor valla. Abi hiç büyüm yok ya. Deste büyü dolu. Büyü dolu deste de hiç büyü gelmedi ya. Cidden şanssızlık. Bunu süreceğim çünkü koyacağım. Çünkü ben bunu attığımda buna karşılık verecek. En azından canı gitmesin. Maytapçıyı çağırıyorum tekrar. Ya büyü lazım bana. Neden büyü gelmiyor? Hiç büyüm yok. Miss Fortune lazım. Miss Fortune nerede? Büyü dolu bu deste biliyor musunuz? Geçen oynadım. Aynı desteği. Şurası tamamen büyüdü. Şurası tamamen büyüdü. Kart oynayamadım. Oyunu kaybettim. Yani 5-6 tur dayandım büyülerle. Hatta daha fazla dayandım. Ama yok. Gelmiyor. Kart gelmiyor. Adam bir canlık şeylerle beni kesti. Çıldırdım ya. Bunu öldürmesi kötü oldu.
İkisini de atacağım zaten.
Elini kana bula cebin para görsün.
Aslında en son atabilirdim ama 2 manaya bundan daha güçlü ne atabilir ki? Daha derin olmadı, bir şey olmadı. Evet, bunu neyle karşılayacağız?
Bu ilk çatışmam değil.
Seninle karşılayalım. Çünkü 4 can vurmasını istemiyorum. 12 canda kalacağım. Benim için iyi olmaz. Testere kasabı mecburen oynuyorum.
Kan ve ter kokusunun üstüne yok.
Elimde bir şey olsun bari. Hepsi 2 canda. Vurdum mu canı gitsin. Ölsün yani. Miss Fortune geldi. Şükür. Oynayacağım tabii ki.
Belanı mı arıyorsun?
Hiç beklemem.
Buldun işte.
Sonra bunlarla saldıracağım. Bunu tutacağım. Şu ikisiyle saldıracağım. Bunun ölmesini istemiyorum. 9 manadayız. Güçlü bir kart atabilir şu anda. Gerçekten güçlü bir kart atarsa sıkıntı. Bu her türlü vuracak da. Evet. Güçlü bir kart attı. Nautilus.
Zengin olacağız.
Şimdi bununla bunu çekip öldürelim. Diğerlerine ne oynayabilir? Hiçbir şey oynayamaz. Zaten Miss Fortune bunu yok edecek. Şimdi izleyin. Miss Fortune normalde 1 vuruyor şıp sevdiğiyle. Ama Maytapçı'yı kullandığımız zaman artı bir hasar eklediği için adamı direkt 2 canlı indiriyor. Siliyor atıyor yani. Oyun geç oyuna kalmaya başladı. Geç oyuna kaldığında sıkıntı. Şunları aslında öldürmemek lazım. Çünkü bizim oynadığımız büyülerin çoğu rakibe bir can verip vurup Nexus'una vuruyor. 2 can vurup Nexus'una vuruyor gibi. O yüzden onları tutmak çok önemli aslında. Az canlı. Bak yine Maytapçı. Neden büyü gelmiyor ya? Cidden büyü gelmesi lazım artık. Büyü gelmezse kazanamayacağım oyunu. Adam derin olacak. Derin olduğunda da yapabileceğim bir şey olmayacak.
Küçücük bir ayarla büyük hasar.
Şu an tutabileceğim. Neyle tutabilirim? Birdenbire saldıracak. Mecburen damage'i yemek zorunda. En fazla bunu öldürebilirim. Şunları öldürürsem benim için tamamen problem oluyor.
Sevdiklerinle vedalaş.
Bu ölsün. Bunlar çünkü çok önemli. Artı bir hasar ekliyorlar. Ben bununla saldırıyorum. Adam karşılayamıyor. Nexus'una mis gibi vuruyorum. Şu an Nexus'una 3 hasar veriyor. Bunların sayesinde. Bunlar olmasa 1 hasar veriyor. Sıyrılgan çağırdı. <laughs> Yine mi Maytapçı? Ya gerçekten iyi değil ya.
Sen bana silah ver, ben ona güç vereyim.
Neden yani? Neden büyü yok ya? Neden büyü yok? Büyü istiyorum ya. Bu kadar basit. Büyü lazım bana. Maytapçı'yı ne yapayım?
Ama şu an ben bunu vurduğumda bu beni savunamayacak. Çünkü maytapçılar sayesinde çatır çatır vuracağım kafasını. İzleyin. Artı bir şey basmazsa ki basamayacak gibi. Kartında öyle bir kart yok gibi. Nexus'a 4 hasar veriyorum ya. Çok iyi ama dayanamayacağım. Bir sonraki tur dayanamayacağım. Adam bana saldırdığında hiçbir şey yapamayacağım. Sıkıntı orada. İşte diyorum ya, bombacılar destesi. Öldürüyorsunuz ama öyle de biliyorsunuz. Siz alamazsanız o sizi alıyor. Böyle risk ya tamamen. 5 canı kaldı. Bir sonraki tur yeniliyor adam. Bu tur benim dayanmam lazım. Bir şekilde dayanmam lazım. Bir şeyi öldürterek dayanmam lazım. Ada dümencisi. Bunu indirirsem öncü tesiri de çağırır. Aban yoksa adamda onları öldürürüm. Mis gibi olur. Bir şey daha çağırsa benim için iyi olacak. Ama büyü atıyor. Evet, bu ölecek büyük ihtimalle. İnşallah ölmez. Ölmedi. Çok güzel. Hemen çağırıyorum bunu.
Nagakaburos bize yol göster.
Yer olmadığı için. En azından bu ölsün. Biz dayanalım. Bir sonraki tur kazanacağız çünkü. Yine büyü. Ne yapacak şu an?
Asırlık hazineler hem de bu fiyata.
Yani böyle mi kazanmayı düşünüyor? Benim elimden kart çekti. Şu an bana saldırmazsa, oyunu bitirmezse oyun bitiyor. Bilmiyorum farkında mı ama. Zaten Nexus'una 4 vuruyorum. Bununla birlikte 5 vuruyorum. Sıyrılgan birimleri karşılayamıyorum. Bana 13 vuramaz. Ben salıyorum bunu. Şimdi birazdan ne yapacağımı görün. Bakın ne yapıyorum. Ne büyüsü, hala bir kart çekiyor. Şu Nexus'un canını doldurmadığın sürece ne yaparsan yap boş ya. Ne yaparsan yap. Hiçbir şey yapamazsın. Hiçbir şey seni kurtaramaz kaderinden. Direnme yeter. <laughs> Hayır. Hunharlık mı atacaksın ya? Elinde var mı? Yok. Gölge adalarda hunharlık diyor. Hadi ya. Direnme artık lütfen. Lütfen direnme. Oo çok güzel. Bak işte bu büyü diyorum. Birine 4 hasar veriyorsun. Ölürse Nexus'una 6 hasar veriyorsun. Şu an tek yiyor adam. Şu an ölüyor. Ama ben onu yapmayacağım.
Hareket kutsal.
İlk önce öncüyle saldıracağım. Ölsün. Umurumda değil. 3 hasar vereceğim Nexus'una. Tertemiz. Varsa büyüsü falan kullansın. Yansıma. Ne varsa kullansın.
Yakarışı duyuyor musun?
Bunun ölmesinin hiç önemi yok yani. Öyle söyleyeyim size. Öncü olması çok iyi oldu.
Ki öldürmedi de zaten. Şununla falan öldürebilirdi bunlarla. Bununla değil de bununla öldürebilirdi.
Tam olarak yasal sayılmaz ama çok şahane.
Tamam. Şimdi bununla saldırıyorum. <laughs> Oyun bit. Bakın kullanmama gerek yok şu an. Kullanmama gerek bile kalmadı.
Kaptan Fortune diyeceksin.
Bu arada Miss Fortune'un görüntüsü çok güzel ya. Yansımam var elinde. Yine kurtaramaz seni. Ne atarsan kurtaramaz.
Burada uçuş yasak.
Aa, beni öldürüyor. Bir dakika. 3 kere 2 hasar verirsin. 3 kere 2 hasar verirsin. Şu anda oyunu kazanıyor. Ama ben bir şeyi beklettim. Bunu beklettim. Bir düşmana 4 hasar verirsin. Ölürse Nexus'una 6 hasar verirsin. Bunu vuralım. Oyun bende. Normalde kazanacaktı. Şunlarla kazanacaktı. 3 kere 2 hasar. 3 kere 2 hasar. Zaten 6 6 12 vuruyor. Ama ben önce davrandığım için kazandım.
Silahlarım güzel mi?
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalı beğenip abone olmayı unutmayın videoyu. Görüşmek üzere arkadaşlar.